Üç.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan. Yeni topumda short video çekeceğim. Yanımda babam var. Kanalımı aşağı bir yere bırakıyorum. Abone olmak isteyen olabilir. İyi bakalım. Kartım yok. Üzgünüm. Ama hava çok güzel. Bulutlu. Kaleye çeker misin? Yoruldum biraz. O kadar video çektim. O kadar video. Söyleyeyim mi okuldaki arkadaşım?
Söyle.
Çok kötü. Neyse. Arkadaşlar, okuldan birisi vardı. Okuldan bir arkadaşım. O videoda ismini söyleyebilirsin demiş. Mirza'ya merhaba, selamlar. Konuşamam.
Hangi okul?
Niye söyleyeyim ki? Gidip bombalasınlar.
<laughs> Okulun adı ne?
Adem Bilhan.
Kaçıncı sınıf?
Yedi ayım ben. İlla söyledim. E, size mi de söyleyeceğim, Allah Allah. Paslaşırım, paslaşırım. Adam yerine kadar. Paslaşırım.
Aha düştü. Futbolcu düştü.
İyice neydi? Durdururmuş. İki, bir başla. Arkadaşlar buldum adı, adını. Hatırladım. Kukureya gibi düştüm yani. Başta düştüm. Kramponumu çıkarsa. Ama krampon almadım. Neyse. Dakika kaç? Dakika kaç?
Bir dakika kırk iki saniye.
Yine düşeceğim he. Önüme. Önüme.
Ne tarafa?
Ya çakma atsana lan. Neyse. Orası.
Futbolcu bugün yerden kalkmıyor.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük short videom bu kadardı. Bir video atayım dedim. Görüşürüz.